Hareket saati geçmiş otobüs kaptanlarının dikkatine. Lütfen peronları acilen...
Ben Çorumlu Mustafa Zengin abi. Üç senedir, dört senedir banyo yapmıyorum, kaşınıyorum abi. Hastayım. Oradan buradan ekmek dileniyorum, para dileniyorum. Sokaktan geçenlerden elli kuruş, bir lira istiyorum. Amca bir elli kuruş bir liran var mı amca? Bir çay içeyim. Amca bir elli kuruş bir lira var mı? Bir çay içeyim amca. Abi burası AŞTİ. Benim için kocaman bir ev. Mutfağım var, yatağım var. Misafirlerimi de burada ağırlıyorum.
Çok ayıp dedi. Öyle olup sekiz yıl oldu. Ben genel müdürüm. Kusura bakma biraz yorulduk da. Buraya geldim. Oradan oraya, oradan, oradan oraya uyumuyorum. Sabaha kadar buranın hem güvenliğini, güvenlikçiler uyuyor, ben onları bekliyorum. Ben burada bir iki, şöyle bir iki saat uyurken etrafım doluyor. Ee, hemen sesten uyanıyorum. İki saat şöyle bükülüyor.
Evet, benim ismim Murat. Doğma büyüme Ankaralıyım, Dikmenliyim. Soy ismim Özhan. yirmi iki senedir bu AŞTİ'de kalıyorum. Yani yetkililerden bir yardım istiyoruz. Ya bize iş verin, ya bize bir aş verin. Aynen öyle. AŞTİ kocaman bir ev. Devletten üstün. Burada kalıyoruz işte. Devlet bakmıyor bize.
E, akıl hastanesine yatırdılar. Ondan sonra diye deli diye rapor aldılar. Ne bileyim ondan sonra eski herifine düştü kalktı. Ondan sonra beni bu, bu yola böyle gitti. A- ailemi almaya kalktı. Ondan sonra evi şey etti. E, yemediği bok kalmadı.
Ben Mehmet Kılık, Balıkesir'den geliyorum. AŞTİ'yi çok beğendim. üç dört gecedir AŞTİ'de kalıyorum. AŞTİ çok güzel yani. Ailem sahip çıkmadığı için buraya geldim. üç beş gündür burada kalıyorum işte. Sahip çıkıyorlar yani. AŞTİ güzel bir yer.
Mehmet Raşat Çarkan ben. Ee, işsizlikten dolayı biz buradayız. Ee, iş olmadığı için işte buraya takılıyoruz. Gördüğünüz gibi işte buraya AŞTİ'de gelip yatıyoruz. AŞTİ de bizim için bir yuvadır. Hiç olmazsa evsiz, barksız insanlar mesela akşamları gelip burada mesela yatıyorlar. Allah razı olsun gene. Ha, işsizlikten dolayı biz hepimiz buradayız. Öyle diyebilirim yani.
Valla ben emekliyim. Ankaralıyım, Sincanlıyım, ismim Ömer. Burada yatıp kalkıyoruz. Burası bizim bulunmaz bir yer. Bu arkadaşım sağ olsun, Mehmet arkadaşım sağ olsun. Akşamlar oldu beşte yemek yiyor. Üçte bazen yer çorba veriyor altı üç gününde. Buraya burada kalıyoruz. Burası bir evimiz, yuvamız. Arkadaşlarla oturup konuşup muhabbet yapıyoruz.